Bina ve tesislerimizde her geçen gün daha fazla kargo karşılıyoruz. Online alışveriş artmaya devam ettikçe kargo yönetimi daha da zorlaşacak. Bütün kargoları kaydetmek, alıcıları tek tek bilgilendirmek, unutulan kargoları hatırlatmak, daha fazla iş yükü ve personel, daha fazla karmaşa anlamına geliyor. Noqnoq'la bütün bu karmaşayı çözmek için yapmanız gereken tek şey fotoğraf çekmek. Yanlış duymadınız. Sadece etiketlerin fotoğrafını çekerek bütün işi Noqnoq'a devredebilirsiniz. Kargo etiketinin fotoğrafı çekildiğinde noqnoq akıllı teknolojiyle bu etiketi okur, alıcının ismini algılar ve sisteme kaydeder. noqnoq fotoğrafı alıcıya bir teslim koduyla e-posta ve kısa mesaj olarak gönderir. Alıcıya sadece kargosunu teslim almak kalır. Kargo teslim alınmadığı sürece noqnoq alıcıya belirlediğiniz aralıklarla hatırlatma göndermeye devam eder. Dijital dönüşümle iş yükünü saatlerden saniyelere indirin, sorunsuz ve hızlı teslimat yönetimine geçin. Hemen bugün kaydolun ve Noqnoq'u kullanmaya başlayın.